Uh, e uma vez mais por, uh, e com números expressivos.
Maçla ilgili oyuncularımızı tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet aldılar. Zor bir süreç içerisindeyiz. Bir de üzerine yirmi beş günlük bir süremiz oldu maç oynamadığımız. Biliyorsunuz bu tarz durumlarda oyuncuların normal performanslarını sergilemesi pek kolay değildir. Çünkü içinde bulunduğumuz durum hepimizi çok etkiliyor. Ama yine de pozitif bir sonuç aldık bugün. Kaliteli bir oyunla güzel bir galibiyet aldık. Fazla gol atmamız da güzeldi bizim için.
Sorular? Yok mu soru?
Hum? Ok, sem perguntas, mas ainda assim eu gostaria de uh, vos dizer que, que estamos todos solidários com, com o que se passou uh, no país. Foi uma, uma tragédia enorme e, portanto, eu quero deixar aqui uma palavra de apreço para os profissionais destas duas equipas. Muito obrigado.
Soru yok ama son olarak şunu eklemek istiyorum. Yaşanan üzücü olaydan etkilenenlere üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu gerçekten çok büyük bir trajedi bütün ülke için. Hepimizin yaşanan olaylardan etkilenen insanların yanında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Dayanışma içerisinde olmalıyız. Bu olay ülkeyi hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda hem kültürel anlamda hem de sportif anlamda etkiliyor. Bazı değişikliklere sebep oluyor. Aynı zamanda hem Hatayspor hem Gaziantep takımlarının da yanında olduğumuzu ve onlar için üzgün olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Maalesef tabii ki bazı etkileri oluyor bu olayın. Hem sportif olarak da etkileri ol-, oluyor. Ama her şeyden en önemlisi hayat, her şeyden en önemlisi yaşam gelir. O yüzden o takımlarda çalışan profesyonellere de üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum.